Herkese merhaba. Bu videoda sizlere ya da bu dersimizde sizlere yöneticisi farklı olan bir Zoom toplantısına nasıl katılırsınız ondan bahsedeceğim. Şimdiden hepinize iyi öğrenmeler dilerim. Evet, Zoom'u bilgisayarımıza kurduk. Şimdiki dersimizde bir başkası tarafından yönetilen bir Zoom toplantısına nasıl katılım sağlayacağız? Sevgili dostlar, öncelikle bir Zoom toplantısına katılabilmek için toplantı bilgilerini biliyor olmanız gerekir. Bir şekilde iletişim yöntemlerinden herhangi birisiyle bunlar size iletilmiş olması gerekiyor. Elektronik posta adresiyle olabilir, efendim WhatsApp'la gönderilmiş olabilir, bir sosyal medya grubu aracılığıyla öğrenmiş olabilirsiniz veyahut da ilgili afişlerde falan görmüş olabilirsiniz. Bunlardan herhangi biriyle toplantı bilgilerine ulaşmanız gerekiyor. Toplantı bilgilerden kastettiğim nedir? Zoom toplantısının bir linki, U R L deriz biz ona, internet adresi olması gerekir. İki, toplantı kimliği olması gerekir. Üç, bunun şifresi olması gerekir. Toplantının, toplantıya giriş şifresinin olması gerekir. Şimdi ben WhatsApp kanalıyla bana ulaşmış bir toplantının bilgileriyle bu işlemi yapacağım. Bakın şurada bir toplantı bilgisi görüyorsunuz. Tamam mı? İlki, bakın şurada bahsettiğim U R L bu. Bunun içerisinde arkadaşlar e, şuradaki toplantı kimliği ve şifresi hepsi bir, e, hepsi bir arada. Buradan girerek sadece şu linki tıklatarak bile toplantıya katılım sağlayabilirsiniz. İsterseniz önce onu deneyelim. Bakın şuradaki linke geldim. Diğerlerine hiç girmiyorum. Bakın toplantı kimliğiyle falan hiç ilgilenmiyorum. Tıklattım. Bakın hemen toplantıya giriş sağlanmış olacak. Hemen buradayken e, sesinizle katıl düğmesi var. E, eğer bilgisayarın sesini kullanacaksanız toplantıda bilgisayar sesiyle katıl düğmesini tıklatmanız gerekiyor. Eğer e, daha önceden oturmadığınız bir bilgisayardaysanız, bilgisayarınız size ait değilse hoparlörü ve mikrofonu test etmeniz gerekebilir. Böyle durumdayken bakın önce hoparlörü ve mikrofonu test edeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi hoparlörümde sorun yok. Şimdi mikrofonumu kontrol ediyorum. Onda da ses yok.
Gördüğünüz gibi hoparlörümde sorun yok.
Evet, testi sonlandır dedim ve çıktım. Şimdi artık sesle toplantıma katılacağım. Bakın şurada bir şey seçenek var. Bir toplantıya katılırken sese bilgisayarla otomatik olarak katılın. Her seferinde bilgisayara sesinizle katılmak istiyorsanız bu seçeneği işaretleyebilirsiniz arkadaşlar şu şekilde. Veyahut da boş bırakabilirsiniz. Bu sizin bileceğiniz bir şey. Şurada zaten her seferinde size bunu soracaktır. Ayrıca. Tıklattım bakın. Gördünüz mü? Toplantı ekranı karşıma geldi. Şimdi tabii ki Şu aşamadayken e, burada sizin video görüntünüzün de olması gerekiyor. Ancak ben şu anda e, video ile ders kaydı yaptığım için çakışma olacağı olduğu için siz şu anda görünmüyor. Ama siz normalde bunu görürsünüz. Gördüğünüz gibi artık oradaki linki verilen toplantıya katılmış oldunuz. Birinci yöntem bu. Hemen şuradan bakın çıkıp diğer yöntemi göstereceğim. Sonlandır düğmesine bastım. Sonra toplantıdan çık da diyebilirsiniz. Toplantıyı herkes için sonlandır da diyebilirsiniz. Ben tabii toplantıyı aynı zamanda düzenleyen olduğum için e, ikisi de çıkıyor bende. Sizde şu çıkacak yalnızca. Toplantıdan çık seçeneği çıkmış olacak. Çıktım ve bunu kapattım. Birinci yöntem bu. Peki diğer yöntem nedir? Hemen geldim. Şurada Zoom e, şeyini, e, düğmesini tıklattım. Oradan katıl düğmesini seçiyorum. Gördünüz mü? Bakın şurada hemen şey var. Şöyle çekeyim şunu. Şurada toplantı kimliği var. Hemen toplantı kimliğini şuradan kopyalıyorum. Ve şurada toplantı kimliği kişisel bağlantı adı bölümüne tıklatıyorum. Sese bağlama, videomu kapat seçenekleri var. Yani ilk aşamada videonuzu kapattırmak isterseniz bunları kullanabilirsiniz. Veyahut bunları bu haliyle de bırakabilirsiniz. Zaten toplantıyı yöneten kişi e, dilediğiniz, dilediği zaman bütün mikrofonları, bütün videoları kapatabilecek yetkiye sahip. O yüzden de onları tutabilirsiniz. E, tabii ki diğer toplantılarda normalde yüz yüze olan toplantılardaki e, etik neyse Zoom için de geçerli. E, bütün özeni göstermeniz gerekiyor tabii. Samimi toplantılarda herkesin videosu açıktır, mikrofonu açıktır ama e, işte bilgi bilgilendirme amaçlı toplantılarda toplantı yöneticisi şey yapabilir. E, videonuzu, sizin videonuzu ve sesinizi kapatabilir. Hemen ne yapıyorum? Katıl düğmesine basıyorum ve ondan sonra az önceki gibi toplantı, az önceki seçenekler burada da çıkıyor. İşte sesinizle katıl şeklinde ekran çıkıyor. Peki biz katılımcı olarak e, Zoom toplantısında neler yapabiliriz? Bakın e, toplantıya katılan e, toplantı yöneticisi hepinizi e, bütün katılımcıların video görüntüleriyle görmek isteyebilir. Onlar nasıl yapacak? Bakın şurada gördünüz mü? Eğer burada şurada bir kırmızı çizgi varsa şu anda sizin videonuz kapalı demektir. Buraya gelip şuradaki seçenekleri tıklatarak bakın buradan açabilirsiniz. Bu bir. İkincisi mikrofonunuz kapalı olabilir. Mikrofonunuz kapalıysa burada bir kırmızı çizgi göreceksiniz. Onu açabilirsiniz. Bazen de bir teknik sorun vardır. Ne video ile ne de sesle e, toplantı yöneticisine toplantıya derdinizi anlatamıyorsunuzdur. Böyle durumdayken imdadınıza şurada bakın sohbet var bakın. Burayı tıklatarak e, Toplantıya yazıyla e, katılabilirsiniz. İşte şuraya herkese iyi akşamlar yazıp gönderebilirsiniz. Sizin yazınız burada çıkar. Eğer siz buradaki e, sohbeti bütün toplantıda katılanlara göndermek istiyorsanız şuradaki bakın herkes seçeneğini tıklatmanız lazım. Eğer oradaki herhangi bir kişiye, şu anda tabii ki başka kişi olmadığı için görünmüyor. Burada toplantıya katılan kişiler sıralıdır. Orada işte sadece yöneticiye veyahut da uygun gördüğünüz birisine katılmasını istiyorsanız burada bunu görebilirsiniz. Burada seçerek sadece o kişiye sohbet yardımıyla şeyi gönderebilirsiniz. Mesaj gönderebilirsiniz. Ee, bazen bulunduğunuz ortam arka planın için yeterli olmayabilir. İsterseniz arka planınızı gizleyebilirsiniz arkadaşlar. Başka bir görselle destekleyebilirsiniz. O nasıl oluyor? Bakın şurada video durdur diyor ya. Hemen şuradaki yukarı ok tuşuna bakın, görüyorsunuz. Burayı tıklatın. Burada sanal arka plan, video filtresi gibi seçenekler var. Bakın sanal arka plana girip buradan kendiniz uygun gördüğünüz bir sanal arka plan seçebilirsiniz. Gördünüz mü? Seçtim. Tabii ki ben de şu anda dediğim gibi video kapalı olduğu için, diğerine ayrı olduğu için, ders anlatımına ayrı olduğu için görünmüyor ama siz buradan görsel seçebilirsiniz. Burada şuradaki artı düğmesine basarak arkadaşlar bilgisayarınızda kayıtlı olan başka bir görseli alıp arka planınıza yerleştirebilirsiniz. Eğer oradaki ev halini ve arka planının görüntülenmesini istemiyorsanız bunları yapabilirsiniz. Evet, bir katılım sağlamak, bir toplantı, başkasının yönettiği bir toplantıya katılım sağlamak bu şekilde oluyor. Toplantıdan ayrılmak için ne yapacağız? Şuradaki sonlandır ya da Alt Q düğmesine basacağız. Buraya tıklatarak toplantıdan çık dediğimizde de toplantıdan çıkabiliyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda bir Zoom toplantısını her yönüyle nasıl yönetirsiniz? Toplantı öncesi, toplantı sırası ve toplantı sonrasında hangi işlemleri yapabilirsiniz? Bir Zoom toplantısını nasıl yönetebilirsiniz, koordine edebilirsiniz gibi konuları anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.